Titriyor bunlar ya. Ya tipe bak. Kurban olurum ya.
Ee, palet koymuşlar. Üşüyor hayvanlar. Kafes güzel de.
Annem, anne. Annem, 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 annem.
Hı.
Kurban olurum. Ya.
Yavrum benim. Ha.
Ne kadar çok yavru var.
Yavru ya.
Kurban olurum, kurban olurum.
Kaç yavru var ya?
Mustafa. Of, çok yavru var ya.
Hepsinin yavrusu var bunların.
Kıyamam. Ay bak orada da yavru var kenarda, gördün mü?
Şey süt emiyorlar baksana.
Şurada bak, kapının orada.
İki, iki tanesi de süt emiyor. Bak o da orada oturuyor.
Ha evet, ikisi emiyor.
Hmm. Simsiyahlar görünmüyorlar orada.
Ay kurban olurum.
Bunların hepsi yavru bak. Bunlar yeni.
Oy. Sese bakar mısın?
Daha yeni, yeni yavrulamışlar bu.
Allah'ım. Ya yerler ıslak ve pis.
Çok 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 çok.
Şuna bakar mısın?
Altına bir şey sermeleri lazım.
Allah'ım. Of of of. Anne emziriyor, şuna bak. Oy oy oy. Ay o da emziriyor, bakar mısın?
Bunların hepsi yavru ya. Bunlar yüz tane yavru var burada. Ee, bu da aynı.
Aa, boğazında ip var onun, neden?
Çözememişler. Çözmemişler.
Kesselermiş çözemiyorlarsa.
Ha. Hayvan. Gel buraya.
Onun boğazında niye ip var ya? Öyle şey mi olur?
Ya boynu şeylenmiş zaten iyice.
Ya yerler çok pis.
Ya pislik dolmuş.
Şuraya bakar mısın?
Dolmuş.
Tamam, tamam, tamam. Tamam, tamam, tamam. Kızma, tamam.
Asabi kurt. Ya bunun masumiyete bakar mısın?
Ay Allah'ım, gözlerine bak. Yavruları görüyor musun?
Hmm.
Evet.
Ay inanmıyorum.
Bunlar ne olmuş bunlara? Ne?
Size ya of.
Bunlar cins.
Yerlere bak. Üç tane hayvan.
Yerler çok kötü. Yerler çok kötü. Bu hayvanlar buralarda hem pisliğini yapıyor hem yaşıyorlar böyle. Ee, Dalmaçyalı'dan mı?
Ya. Ay hepsinin bakışlarını görebilirim.
Evet ya.
Üf, ya inanmıyorum ya. Hepsinin yavrusu var. Ben inanmıyorum ya.
Orada yüzlerce yavru var.
Var.
Kuzum.
Anne.
Aa bunlar.
Yani bir şeyler yapmamız lazım bunlar için.
Kuzular. Bunlara bak. Of yerler çok pis abla ya.
Ya. Su içindeler.
Ön gözünün biri yok.
Ya insan şuraya bir çatı yapar. Küçük de olsa kış ayı için. Yani yazın yine çek.
Evet. Bir branda, bir branda çek yağmur yağarsa.
Yazın da güneşten mahvolacak. Yazın şunlara bak.
Ya şey altları çok pis. Şu beton çok kötü. Ya şuralara bir şey yapsalar, at çıktıklarındaki gibi saman şey dökseler altına.
Kuzum. Şey gibi prefabrik bir çatı olsa. Ama yazın da şart güneş gelecek bu sefer.
Ya keser ki zaten. Güneşin ışığı şey yapıyor.
Zeynep kavga etmiyorsun.